Alo.
Apartmanımızın WhatsApp grubu var. Bize oradan haber geldi saat gece on bir gibi, yirmi üç gibi yani. Ee, biz de olayın tam detayını, netini öğrenemedik. Çünkü e, mağdur kiracılarım hastanedeydiler. Ee, biz de hani netleştirmek ve olayın ne olduğunu anlamak için ailecek çıktık geldik buraya. Geldiğimizde e, kiracımın annesinin e, yaralı olduğunu gördük. Hastanedelerdi zaten. E, yani şu anda iyiler. Psikolojik olarak yıkıldılar tabii. Psikolojik olarak hiç iyi değiller. Ya, e, banyonun tavanında e, patlak vardı. Haricinde herhangi bir yerde bir şey yoktu.
Oradan mı girmiş?
Oradan girmiş. E, yukarı e, merdiven boş şeyden, e, havalandırma boşluğundan tuğlaları kırıyor. Oradan giriyor. Asma tavandan bak, banyoya iniyor. Işıkları falan kapatıyor. Eve işte kiracılarım geldikleri zaman da kafalarına vuruyor, saldırıyor onlara. E, tabii kaçıp gidiyor. Olay bundan ibaret. Muhtemelen taşınacaklar şimdi çünkü psikolojik olarak herhalde oturmaları orada biraz zor gibi görünüyor. Gerçi biz her türlü güvenlik önlemlerini aldık. Her türlü imkanları onlara sağladık ama yine de tabii ki haklı olaraktan, e, psikolojik olaraktan yıkılmışlar. Hani oturun, devam edin deme şansım yok. Artık onların tercihini bıraktım. Hani oturmak isteseler oturabilirler. İstemezseler de hani taşınabilirler. Çünkü zor bir durumdan geçtiler. Hani bizim için çok kolay. Biz hani Uzaktan hani baktığımız zaman herkes çok yorum yapabiliyor, çok laf söyleyebiliyor ama yaşayan için olay zor. Yani Perşembe günü olay işte yirmi üçte öğrendim ben. Sabahleyin, Cuma günü sabahleyin de erken saatte çıktım. on iki gibi, yani öğlen gibi de burada oldum zaten. Olayın içine direkt müdahil olduk. Şu an süreç devam ediyor. İnşallah bir an önce yakalanır, cezasını bulur. İnsanları da bir daha bu şekilde mağdur etmezler. Yani normalde şey, benim iki tane kiracım vardı, iki öğrencim vardı. Onlar sonrasında anneleri misafir olaraktan gelmişler. Annesine takıntı olan bir kişi. Şimdi yeri gelmişken onu da söyleyeyim. Bakın birçok çok kirli, bilgi kirliliği var. Çok absürt haberler var. Yok işte eski imam nikahlı eşiymiş, yok eski nişanlı. Hiçbir şey alakası yok. Sadece anneye karşı takıntılı olan bir insan bunların başına olayı getirdi. Yoksa hani anlatıldığı gibi zaten başınıza bir şey gelmesin. Geldiği zaman her türlü şeyi söylüyorlar insanlara. Anneye takıntılı biri, diğerleri zaten okulunda, işinde, gücünde insanlar. Hani okuluna sabah gidip akşam gelen insanlar. Ev, evle veya dışarıya çok fazla alakası olan insanlar değiller. Dediğim gibi hani anneye takıntılı olan bir insan bu hale getirdi olayı. Yani o durum bu. Yok yok, eski eş diye bir şey yok zaten. Sadece e, aynı iş yerinde bir çalışmışlar galiba bir süre. Oradan takıntılı hale gelen bir insan bu. Yoksa hani dediğim gibi imam nikahlı eşki, eski eşi şöyle bir şey, hiçbir şöyle bir şey yok yani. E, Ağustos ayında biz kontrat yapmıştık. E, İşte altı yedi ay oluyor demek ki.